Merhaba efendim, merhaba. Güzel kızlar, nasılsınız? Öpüyorum hepinizi. Hangi okul burası?
Kadriyor, kadriyoruz oldu.
Lise mi? Kızlar başarılar. Öpüyorum hepinizi. Sevgiler, saygılar.
Yapma ihtiyacı duyduk. İlçe belediyemizle beraber bu konuda kararlaştırdık. Ve işte şu karşıda görmüş olduğumuz alanın üstüne temel hemen kreş temelimiz başlıyor. Kreş inşaatımız devam ediyor. Burada bir yüzme havuzumuz, jimnastik salonlarımız var. Şu anda bu kotta, şu alt kotta otoparkımız başlayacak. Bunun üstünde de pazar alanımız olacak. E, bu tarafta havuz, jimnastik salonları, bir mahalle evimiz var ve üstünde açık spor alanı olarak devam edecek. Hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Yaklaşık bir üç ay, üç, üç buçuk, dört aydır tekrar çalışmaya başladı bu sistem.
Katımızda yüz elli altı araçlık bir otoparkımız var. Fitness salonlarımız var, teknik hacimlerimiz var hizmet eden ve havuz, üst katta havuz olduğu için havuza hizmet eden teknik hacim, e, fitness salonlarına ait soyunma odalarımız var. İkinci bodrum katımızda. Bir üst kata geldiğimiz zaman başkanım az önce görmüştünüz havuzun çukurunu, o kattayız şu anda. Bu katımızda da e, kreşimiz var. beş sınıf doksan beş öğrenci kapasiteli. Otoparkımız var. E, kırk sekiz araç. Toplamda iki yüz dört araç başkanım buradaki şey kapasitemiz. Dediğim gibi burada bir yürüyüş yolu yapıldı. Burada bir kafeteryamız yapıldı. Kütüphanemiz var. Kütüphanenin içerisinde robotik salonlarımız, düşkur danışma odalarımız var. Bilgisayar salonlarımız var. Burada mescidimiz, teknik, teknik hacimlerimiz. Yine dediğim gibi havuz olunca teknik hacimler de çok oluyor. Jimnastik salonumuzda havuzun yanında temeli dökülmedi henüz başkanım buranın. Bir üst katımızda başkanım üç yüz doksan bir e, tahtalık bir pazar tezgahı olan bir pazar alanımız var.
Kapalı pazar yani.
Yok, açık.
Ha, açık. Ha, şu meydan bölümünde.
Açık başkanım burası. Evet, evet orası öyle olacak.
Hı, tamam.
Ee, burası havuzu iki kat olduğu için yukarıdan iz düşüm görüyoruz.
Jimnastik salonu.
Evet başkanım, havuz ve jimnastik salonunu görüyoruz. Jimnastik salonu ve havuzumuz. Onlar iki kat olduğu için. Bunlar da onların fuayeleri, girişleri.
Büyükşehir Belediyesi'nin bir tane dikili ağacı yoktu iki bin on dörtte. Çok kızdı bana o zaman böyle deyince, dedim ki bir tane spor kompleksi, yüzme havuzu, stadyum vesaire hiçbir şey yok. Burada bir stadyum vardı şimdi Mevlana'da, ondan sonraki programda onu oraya taşımak şartıyla hadi de size bunu yapmışken bir de stat başlatalım. Burada bizim bu bölge en yoğun merkezimiz. Aslında aynı zamanda Bayrampaşa'ya da hizmet veriyor burası. Yani birebir spor salonu, yüzme havuzu, e, bu vatandaşlardan ilk yaptığımız kamuoyu araştırmasında yoğun bir talep vardı.
Yakın, evet.
Tabii yüzme havuzu biraz maliyetli, arkadaşlara da kaldıralım falan denildi önce ama E, bence burada isabetli olur yani. Yüzme havuzunun olması da çok ciddi bir şey
Tabii tabii tabii.
Dolayısıyla Sayın Başkanımızdan talep
sağlar bize. Fayda sağlar.
Güzel.
Tabii düş- diyaloglarla daha farklı fikirler ortaya çıkabilir.
Zaten o diyalogla yürüsün istiyoruz.
Biz onlara destek veriyoruz.
Şu, şu tasarlanan meydan kısmı e, var olan parkı mı gösteriyor yoksa? Evet evet.
Evet, mevcut.
Ha, mevcut parkı gösteriyor.
Ha, arkadaki park.
Mevcutta burada bir şeyimiz var bizim.
Ha, tamam.
Bir yapı var. Onları içeri alıyoruz. Burayı da açılıyor.
Orada park oluyor değil mi?
Evet.
Park oluyor.
Bağlanıyor orası birbirine.
Evet, o da önemli yani.
Başkanım kademeli olunca da tek meydan olunca yapılar da ışık alır hale geldi yani hani şuradan, şu cepheden, buradan, evet yani hani düz meydan yerine ışık alır.
E, anladım. Gömülü değil de anladım. Peki. Ya o bir tabii mimari bir
Yani burada her şey toprak altı gibi görünüyordu.
Tabii.
O projedeki
Tamam. Estetik e, tarafı önemli. İşin bitirilme e, kalitesi önemli. Yani orada malzemeden bahsediyorum. Çevreye etkisini daha güçlü e, sağlar. Biraz sanat devreye girer. E, çalışmalarımızı o yönlü yaparız. E, bu e, pazar alanının e, e, açık pazar alanının yani bir bitirme biçimine bir bakın.
belki açık. Tamam.
Belli gölgelemeler olabilir çünkü yağmur var, kışı var vesaire. O gölgelemeler başka günler başka şeylere yarayabilir.
Açık sanat galerileri gibi belki şu alanlarda düşünülebilir.
Yani birçok yani birçok şey e, oluşturulabilir. O e, oranın gelişim kabiliyetini tümden kapatma olmasa da hani artık insanlar soluklanan, nefes alan yerler istiyor. Tümden kapatma olmasa da makul bir tasarımla daha fonksiyonel bir kullanıma geçebilir orası. Şu an tümden çıplak görünüyor. Ee, biraz o boyutuyla bakmakta fayda var.
Sayın Başkanım, özür dilerim. Bu bölgede yoğun bir yürüyüş alanı talebi var. Yani işte bir yürüyüş aksı şeklinde de burası şey yapılabilir.
Yani gibi. Tabii mesela üst kottaki o e, yeşil oluşumların e, bir e, yürüyüş e, alanıyla desteklenmesi e, olabilir ya da ya da çevre e, çevre dönen kaldırım e, o, o anlamda e, desteklenebilir.
Yürü, yürüyüş artı bisik, bisik, bisikletle mesela desteklense müthiş olur. Koridor, evet.
E, nerede çalıştık o projeyi? Öyle çok güzel bir şeyde, Bahçelievler'de. Bahçelievler'de örneğin öyle bir çevreyi ki o daha da geniş bir kulvar oluşturabilir. Hem yürüyüş hem bisiklet, başkanın dediği gibi.
Süper olur. Yani
Projenin e, başlangıcında bir e, skate park vardı burada. Bu bölgede yoğun bir kaykay e, belediyenin ön alanında talebi var. Aslında o pazar günü olacak alan, yani bir günde böyle ufak bir skate park gibi bir şey de konulabilir.
Mümkün.
portatif şeyler olabilir. Ama yürüyüş ve bisiklet yolu
Mümkün. Güzel. Yani mümkün. E, demek ki bir ortak masa böyle fikirleri açabilir.
Biz görüşüyoruz başkanım. Sağ olsun.
Siyasi e, siyasi başkanlarımızın da fikirlerini alın.
görüşeceğiz başkanım onlar. Biz de.
Halkın zaten almak zorundasınız. E, ona göre son rötuşlar. Ama bir isteğimiz var, bitiş tarihini duymak istiyoruz hızlıca. Yani onu özellikle istiyoruz.
Müsaade eder misin?
Gel gel gel. Bak buradan.
Başkanım bir de bize doğru gelsen ya.
Tamam anacığım, tamam, geleceğim geleceğim.
Gel kurban olayım, seni bekliyorduk.
Başkanım çeksen ben başkan.
Çeksene.
Evet.
Ya başkanım bir şey, başkanım çok sevmem.
Seni çekin. Hoş geldin.
Nasılsın anacığım, iyi misin?
Teşekkür ederim. Çeker misin beni?
Gel, gel,
Çeker
Başkanım.
gel.
Şöyle bir kadınlarla böyle. Aynen.
Tamam, tamam. Hepsi
Çekin.
Başkan beni.
şöyle o tarafa gel. Ha.
Başkanım bir çek beni.
İlk aynı anda, aynı anda birkaç tane çekelim. Tamam. Hayırlı işler.
Başkanım hoş geldiniz. Sağ olun. Teşekkür ederim başkanım.
Nasılsınız?
Siz nasılsınız? İyisiniz.
Başarılar.
Çok sağ olun. Başkanım eski şube müdürümüz de burada.
E, merhaba, nasılsın?
Merhaba başkanım, hoş geldiniz.
İyi misin?
Teşekkür ederim başkanım.
E, şey, e, yok yok gibi he?
Evet başkanım. Evet başkanım.
Maşallah.
Çok şükür.
İşiniz iyi olsun inşallah.
Çok şükür. İnşallah başkanım.
Allah utandırmasın.
İnşallah. Amin.
Var mı isteğin?
Cümlemizin. Canın sağlığı başkanım. Bir şey ikram edeyim, bir şey diyeceğim ama...
Teşekkürler. Sahibi misin dükkanın?
Evet başkanım. Evet başkanım.
Siz?
Yengem. Yengem.
Ha ne güzel aile.
Yengem. Ayrıca evet başkanım.
Harika. Çok iyi. Bütün aileye selamlar.
Sağ olun başkanım. Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Hadi hayırlı işler. Güzel kız, iyi günler.
İşiniz gücünüz rast gelsin başkanım.
Hep beraber. Hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Başarılar.
Şöyle.
Hadi. Çok çok kitap okuyun. Ha? İyiyim, sen nasılsın? Aslan. Çok iyi. Seninle daha iyi olacak. Sizin çocuklara bayılıyorum.
Kendinize dikkat edin.
Sağ ol bir tanem. Dikkat et. Hadi. Okulunuza, dersinize.
Evet. İlçe başkanlarımız.
Merhaba. Pardon. Nasılsınız? İyi misiniz? İşletme sizin mi? Ne güzel. Ne güzel. Kadın kadın oldum ben böyle saygıyla eğiliyorum. Evet. Emeğine sağlık. Allah utan. Nasıl? Denizin durumu nasıl?
Vallahi başkanım durumlar kritik.
Başkanım hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Öyle mi? İyi misiniz? Bereketli olsun diyelim ama hani biraz sanki bu sene çok da verimli değil gibi.
Nasılsınız başkanım? Biraz zayıf başkanım. Evet.
Deniz zayıf geçti.
Biraz fiyatlar, fiyatlarda da artışlar malum.
Öyle, öyle.
Bayağı fiyatlarımız arttı.
Öyle. Yani bütün fiyatlar oraya da yansıyor.
Maliyetler iki katına da çıktı. Tabii tabii başkanım. Dolar, kur, o yakıtlar zaten iki katına çıktığı için çoğu pay- motorlarımız paydos etti.
Teknesi var, yakıtı var, osu var, malzemesi var. Biraz da tabii ihracata gidince de bir, bir kısım balık burayı da arttırıyor.
Tabii. Oran da var. Ben bu arada başkanım, Esnaf Oda Başkanı Yaşar Gün damadıyım.
Evet. Öyle mi? Memnun oldum.
Tabii Balıkçılar Esnaf Oda Başkanı damadıyım.
Ha evet evet biliyorum. Memnun oldum.
Sağ olun başkanım. Sizler nasılsınız?
Çok selam söyle Yaşar Bey'e.
Aleykümselam başkanım. Sağ olun.
Hayırlı işlerin olsun. Daha iyi olacağız.
Sağ olun başkanım. Çok teşekkür ederim.
Hep beraber çalışacağız, çabalayacağız, aşacağız zor günleri.
İnşallah başkanım. Destekçiniz başkanım. Sağ olun.
Kolay gelsin.
Sağ olun başkanım.
Hayırlı işler kardeşim. Sağ ol.
Teşekkür ederim. Mücahit benim ismim. Kütahyalıyım ben. Memleketimden size bir hediye.
Nerede?
Bizzat ulaştırmak istedim ama Kütahyalıyım ben.
Aa, ne güzel.
Bu bizim kendi el emeğimiz.
Seramik.
Aha.
Çok naziksin.
Güle güle kullanın.
Kusura bakmayın şöyle. İyi misiniz? Merhaba. Allah sağlık versin.
Başkanım.
İyi misiniz?
Allah kötülüklerden korusun sizi. Hep dua ediyoruz.
Amin efendim. Teşekkürler.
Kötü gözlerden.
Böyle yakından tanıdık, yakından gördük.
Ne mutlu bana.
Bu ne saadetmiş bize efendim.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olasınız, teşekkür.
Onur duydum.
Ben de onu bize aitti.
Estağfurullah. Başarılar dileriz. Bu ara influenza arttı sanki, değil mi üstadım?
Evet, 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 evet.
Ya bizim evde bütün çocuklarımız influenza geçirdi.
Aman dikkat edin başkanım, aman çok.
Evet, biz yani şükürler olsun iyileştiler.
Allah'a şükürler.
Bir mahalle alanı belirleyeceğiz. Bu kızlarımıza kitaplar göndereceğim ben ama böyle bayağı kitap yollayacağız. Onlara da bol bol okuyacakları kitap verelim.
Şey yapın, kartı versen irtibat kursunlar ilçeyle.
Kaça gidiyorsunuz?
Mert, Mert gelsene, Gençlik Kolu Başkanı gelsin.
Sen? Hadi bakalım. İyi bir lise, iyi bir lise kazanın, tamam mı güzeller?
İrtibat kurun arkadaşlarla.
Tabii. Merhaba. Nasılsınız?
Teşekkür ediyoruz. Siz nasılsınız?
Vallahi nasıl yapalım?
Şöyle yapalım.
Benim için fark etmez.
Nasıl? <laughs> Evet.
İyi misiniz?
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Hoş geldiniz.
Evet, bir selamlayalım istedim sizi. Böyle esnaf geziyorduk.
Hoş geldiniz. Hı hı.
Size nasılsınız? Sağ olun. İnşallah sağlık dolu günler olsun.
İnşallah öyle olsun inşallah diyelim.
Hadi bakalım.
Teşekkür.
Çıkar derse çıkarız. <laughs> Peki. Sağ ol.
Çok üşüdük, sizi bekliyoruz.
Allah ay kurban olurum.
<laughs>
Kuzum. Nasılsın? Dünya güzeli. Ne güzel. Allah bağışlasın. İyi misiniz? Çok tatlı. Bahtı güzel, açık olsun inşallah. Adı ne fıstığın? Evet, yakışıklılar da geldi şöyle. Hadi bakalım bir fotoğraf alalım. Aa, nasılsınız? Allah rahmet eylesin. Sağ olun. Tabii kim çeksin? Çekilecek mi? Tamam. Tamam. Sağ olun. İnşallah. İyi günleriniz olsun. Allah bağışlasın. Sağ olun gençler, sağ olun. Sağ olun. İnşallah. Başsağlığı dileyelim size. Allah rahmet eylesin.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Sağ olun.
Sevdiklerinizle
Amin. Cümlemize.
Zemin altı otopark projemiz. Toplam proje alanımız yirmi dönüm, yirmi bin metrekare. Ee, inşaat alanımız da kırk iki bin metrekareden oluşuyor. Ee, proje, burada bodrum katımızda bir pazar alanı var. Pazar alanımızda bir e, sekiz yüz adet tezgahımız var. E, futbol sahamız FIFA onaylıdır. beş bin kişi kapasiteli. Şu an biz Batı tribünde bulunuyoruz başkanım. Burası iki bin sekiz yüz on yedi, burası da iki bin on iki kapasiteli. Toplam beş bin kişi kapasitesi var. Arkamızda gördüğümüz odalar işte hakem odalarımız, doping odaları, idari odalar, kulüp odaları. Ee, Gençlik Spor daha detaylı bilgi verir. Burada bir yirmi yediye yakın galiba bir spor kulübü var.
Bal Ligi ve ikinci lige kadar futbol oynanabiliyor.
Bunlarla ilgili görüşmeler yapılıyor başkanım.